Ben geldim. Aa. Merhaba Agah babam. Nedim. Sana öyle bir haberim var ki.
Benim tek suçum onları görmekti.
Kimleri?
Yengemi. Yengemi ve babamı. İkisinin amcamı aldattıklarını gördüm. Nereden buldun bunu?
Nereden bulduğumun ne önemi var? Direkt sana getirdim işte.
Ceren, sen beni aptal mı sandın?
Nedim? Biz seninle bir anlaşma yapmadık mı? Hı? Sen benim elimi bırakmazsan ben de senin elini bırakmam demedim mi? Ben seni sırtından vurmadım. İstesem ortalığı ayağa kaldırırdım ama yapmadım. Neden biliyor musun? Çünkü ben seni seçtim. Seninle bir olmayı seçtim.
Ceren, ben bir karar verdim.
Nedir?
Benim artık hayatımda yalan, dolan, sır yok. Anlaşma yok. Her şey bitti. Boşanıyoruz.
Ne? Boşanıyoruz.
Hı hı.
Ne güzel ya. Sen boşanalım diyorsun, biz boşanıyoruz. Sen devam edelim deyince devam ediyoruz.
Bu sefer öyle değil. Bu sefer gerçekten bitti. Boşanıyoruz.
Öyle mi?
Öyle.
Tamam. Demek bundan sonra hayatında yalan dolan sır istemiyorsun. Tamam. O zaman Agah Baba da duysun. Agah Baba! Ceren! Ya bıraksana. Bırak madem ok yaydan çıkmış, madem tutamayacaksın beni. Bırak diyorum sana, bırak. Nedim? Hayır.
Hayır.
Ceren, amcam bunların hiçbirini bilmeyecek. Tek kelimesini bile öğrenmeyecek. Tamam mı? Bitecek. Şimdi hepsi bitecek.